Partiyi beğendiniz mi? Keyfiniz yerindedir umarım.
Vallahi her şey çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz davet ettiğin için.
Asıl ben teşekkür ederim. Bizi kırmayıp buraya kadar geldiniz.
Ya burası ne kadar dinlendirici bir yer. Ben çok sevdim değil mi Peluş'um, öyle değil mi?
Hı. Evet öyle.
Çocukken ailemle hafta sonlarını hep burada geçirirdik. Ben de hala sık sık gelirim.
Biz hiç almayalım. Hatta müsaadenizi isteyelim. Yolumuz uzun, malum saat de geç oldu.
Tabii, nasıl isterseniz. Ee, canım bir ara bir program yapalım. Hep beraber güzel bir yemek yiyelim.
Olur. Olur, biz kızlarla program yaparız.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Her şey için tekrar sağ ol.
Ee, Peluş'um parti yavaş yavaş bitiyor. Hani geç de oldu, sen de yorulmuşsundur. Biz bırakalım mı seni hadi?
Gerek yok, ben bırakırım.
Ama ben özel bir şey konuşacağım Pelin'le.
Barış, biz yarın haberleşsek olur mu?
Olur. Nasıl istersen.
İyi geceler o zaman.
İyi geceler.
Bülent, seni yarın arayacağım. Tamam. Bir şey konuşmak için.
İyi yaptım değil mi? Seni oradan kaçırdım. Yolda konuşuruz şimdi.
Başak, gerçekten konuşacak durumda değilim. Çok yorgun.
Ay yok vallahi yutkun yutkun içim şişti benim ya Peluş. O nasıl dans etmek öyle? Yani ne Simoş, niye dürtüyorsun söyleyeceğim. Yani gerçekten çok güzel dans ediyorsun. Sanırsın böyle doğma büyüme Arjantinli. Ya o nasıl bakışlar, o nasıl keskin ve net hareketler, o eğilmeler, kalkmalar, bravo.
Başak tamam.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben senin bu kadar yetenekli olduğunu, bu kadar iyi dans ettiğini bilmiyordum. Şapka çıkartırım, bravo.
Düğünümüzde yapmak için ders almıştık. Sürpriz olacaktı size.
Durun durun. Arkadaşlar ben size ne demiştim? İyi tango yapabilmenin sırrı bakışlardadır. Partnerin ayaklarına değil, gözlerine baktığında bir sonraki adımı tahmin edebilir ve hissedersin.
Ha, tamam. Yani gözüm benden başka kimseyi görmeyecek diyor yani hocamız. Yani benim anladığım.
Ya tamam, tamam öyle dikkatim dağıldı bir anda.
Hadi devam.
Tamam.
Ne yapıyoruz? Gözlerimizle konuşuyoruz, hissediyoruz ve dans ediyoruz. Hadi bakalım.
Aferin.
Barış Bey,
Satın alma işlemlerini hallettin mi?
şu yeni restoranı mı diyorsunuz?
Başka ne işim var? Onu diyorum tabii.
Şey, e, halledeceğiz inşallah. Yani mal sahibi satmak istemiyor ama...
O zaman istemesini sağla. O işi yarın hallet. Ya o işi yarın halledersin ya da kendine başka bir iş ararsın.
Teşekkür ederim, iyi akşamlar.
Pelin, iyi misin? Başak varken konuşamadık. Biz de biraz gelelim sana ha?
Hı, gerek yok, gidin siz.
Yani ben konuşurduk diye dedim.
Konuşacak bir şey yok Simay'cığım. Görüşürüz sonra.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.